Yani fuar öncesi gerekli hazırlıkları zaten yaptık. Yani çok iyi hazırlandık. Fuarın yoğun geçeceğini zaten biliyorduk. Dolayısıyla gerekli bütün hazırlıklar yapıldı ve muhakkak onun karşılığını aldık zaten fuarın. İç piyasada yoğunluk var. Genellikle hep iç piyasada gelenler oluyor ama bizim şirketimizin çok iç piyasayla bir işi olmadığından dolayı biz daha çok yurt dışındaki müşterilerle hitap ediyoruz. Ve çok da memnun kaldık bu fuardan. Gelenlerin, alıcıların iyi alıcılar olduğunu gösterdiler yani. Profesyonel alıcılar olduğunu gösterdiler. Balkan bölgesinde, Doğu Avrupa, Balkan bölgesi, eski Rusya Federasyon ülkelerindeki e, müşterilere hitap ediyor, ülkelere hitap ediyoruz. Aynı zamanda e, yoğun bir şekilde Libya vardı bu sene. Çok dikkat çekici bir e, ayrıntı bu. Ve tabii ki Irak, Dubai ve diğer Arap ülkelerinin de ziyaretçileri vardı, alıcıları vardı. Ama e, bizim şirketin e, ana stratejisi Avrupa, Doğu Avrupa ve Balkanlardan ve eski Rusya e, ülkelerinden olan oluşan ülkelerden hitap ediyoruz. O yüzden onlardan eskiden mesela şu da çok önemli. Eskiden çok Rus vardı. Rusya'dan çok gelen firma oluyordu. Ama son iki sene Rusları göremiyoruz yani. Bu ya da çok az e, Rus firmalar geliyor. Mesela bunlar ihracatçılar Birliği'nin bununla alakalı e, ek bir çalışma, ayrı bir çalışma yapmasını tavsiye ederim Rusya ile alakalı.